Son zamanlarda hem terapilerde hem de çevremde yani çok sık karşılaştığım ve aslında biraz üzüldüğüm bir konu var. Ve sizinle aslında bu rahatsız olduğum şeyleri paylaşmaya ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki hayatımızda sürekli nasıl düşüneceğimizi, nasıl hissedeceğimizi, nasıl yaşayacağımızı hep birileri belirledi. Ya annemiz belirledi, ya babamız belirledi. Burada okuyacaksın, böyle hissedeceksin, böyle aşık olacaksın. Bak, aşık olmanızı bile karıştılar. O çocukla konuşmayacaksın. Ya da o kızla devam etmeyeceksin. Çünkü onun ırkı böyle, onun dili böyle. O şu, o bu. Hep nitelendirdik. Ve sürekli kendi hayatımızın direksiyonunda olması gereken bizken sürekli bir müdahale oldu. Hep birileri bizim kendi hayatımızı yönetmeye çalıştı. Sonra ne oldu? Hep başkaları için yaşamaya başladık. Hislerimizi, düşüncelerimizi karşı tarafa sırf kırılır diye söyleyemedik. Ama kendi hakkımıza girmeye gerek yok ya. Söyleyelim. O bizi anlamasa bile. Ama nasıl söyleyelim? Fark ettiğim bir konu var ki sürekli suçlayıcı konuşuyoruz. Tamam, karşı taraf çok şey yaptı. Çok şey yaşattı size. Bu sevgiliniz olabilir, kocanız olabilir, karınız olabilir, babanız olabilir, anneniz olabilir, çocuğunuz bile olabilir, arkadaşınız bile olabilir. Ama burada ben dilini konuşmak, ben diliyle sürekli konuşmak ve daha doğrusu benliğimizde, ben olmakta ısrar ettiğimiz zaman karşı taraf bir süre sonra o kavgacı, o suçlayıcı örüntüden elde ettiği bazı kazançları elde edemeyecek. Nasıl bu kazançlar? Bunları biraz inceleyelim. Mesela biz suçlayıcı konuştuğumuzda karşı taraf sorumluluk alma hissini düşünmüyor. Ya ben karşı tarafı kırdım demiyor. Yaşattığını anlamıyor. O zaman burada ne yapmamız gerekiyor? Biraz yaşadığımız sorunlarda kendimizi, duygularımızı ifade ederek biraz en azından anlaması bile o artı kazanç sağladı dedik ya ilişkilerden, suçlayıcı örüntülerinden. Biraz onları azaltabiliriz. Örnek vermem gerekirse annenizle sorun yaşadınız ya da babanızla. Öğrencisiniz. Çok yoğun çalışıyorsunuz. O kadar sınavlar üst üste geliyor. Gelecek kaygısı var. Ülkenin durumu belli. Yani her şey üst üste geliyor. Belki sevdiğiniz kız size bakmadı. Ya da sevdiğin çocuk başka bir kızla gördün. Yani bunları yaşadın. Bir de üzerinde sınav, üzerine aile. Bir gün arkadaşların dedi ki hadi dedi, atıyorum işte Merve dedi ya da işte Mert dedi. Gidiyoruz, eğleneceğiz bir yerlerde. Gittiniz, eğlendiniz. Gece 12'de eve geldiniz. Babanızın tepkisi şöyle. Yine neredesin haylaz adam?
Nereye gittin? Bu kadar sınav var, bu kadar şey var. Sen neredesin? Niye böyle yapsın? Diye çıkıştı size. Ya da tam tersi anneniz size bağırdı. Kız çocuğusunuz diyelim. Babanız da bağırıyor zaten de. Anneniz de şunu yaptı. Ya kızım bu saatte gidilir mi? Ya başına bir şey gelseydi niye geç geldin? İşte senin sınavın var, senin bir geleceğin var. Niye düşünmüyorsun? Biz sana elimizden gelen her şeyin en iyisini yaptık. Biz görmedik, sen gördün. Ben başaramadım, senin başarman lazım, senin okuman lazım. Fark ettiniz mi? Hayatımıza ne kadar müdahale ediyorlar. Direksiyonda olmamızı nasıl engelliyorlar? O halde ne yapacağız biliyor musunuz? Burada biraz kendimizi ifade etmeyi artık öğrenmemiz gerekiyor. Anneciğim, biliyorsun ben farkındayım. Geleceğim konusunda sen de kaygılanıyorsun bir anne olarak, haklısın. Fakat gelecek de benim geleceğim. Bu hayat benim hayatım. Teşekkür ederim beni düşündüğün için. Sadece bugün biraz kafamı dağıtmaya ihtiyaç vardı. Zaten ben üzerime düşen sorumluluğu yapıyorum diyebilmemiz gerekiyor. Sadece bir örnek. Ve bunu diğer ilişkilerimize de desteklememiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman işte daha iyi hissedeceğiz. Bizim o ruhumuzu saran öfke, üzüntü, değersizlik, yetersizlik, ondan sonra kırılmışlık hissi, mutsuzluk hissi belki de bir tık daha azalacak bunlar. Çünkü artık diyeceksin ki oh be, ifade ettim. Bu rahatlama gelecek. O nedenle rica ediyorum, kendi hakkınıza da girmeyin. Bir duygu yaşıyorsanız karşı tarafa bunu söyleyin. Sizi üzen insanları siz aman incitmeyin, aman kırmayın diye düşünmeyin. Yine kırmayın, yine incitmeyin karşı tarafı ama kendinizi ifade edin. Duygularınızı ifade edin. Ya üzüldüm mü? Üzüldüm ya. Senin yüzünden ben çok üzüldüm. Ya da mesela nefret mi ediyorsun? Suratında söyleyeceksin ifade ederek. Böyle yaptığından dolayı ben senden artık nefret ediyorum diyeceksin. O zaman işte karşı taraf ben ne yaşatmışım ya? Ben nasıl hale getirmişim bu insanı diye belki bir ihtimal düşünecek. Ama suçlayıcı değil yaklaştığınız zaman o kısır döngüden çıkamayacaksınız. Ve karşı taraf incilmesin diye benliğinizden vazgeçtiğiniz zaman bu kısır döngüden çıkamayacaksınız. Umarım faydalı olmuştur bu 5 dakikalık konuşma. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.